Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 6. sınıflar Türkçe dersi 2. dönem 1. yazılı çalışmasıyla karşınızdayım. Sizler için çok güzel sorular hazırladım. Hemen detaylara geçiyorum. Birinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerde geçen sıfat tamlamaları ve isim tamlamalarını bulunuz diyor. Her ikisini de bulacağız varsa eğer. Yaşlı çınar gölgesiyle bahçemizde serin bir alan yaratıyordu. Birincisi yaşlı çınar. Bu sıfattır, bu isimdir. Dolayısıyla sıfat tamlaması. Peki alan sözcüğü isim. Nasıl bir alan? Serin bir alan. İki tane sıfatı vardır. Dolayısıyla bu da bir sıfat tamlamasıdır ama burada isim tamlaması yoktur. Bu evin bizim ailemiz için yeri ayrıdır. Hangi ev? Bu ev. Burası isim, burası sıfattır. Sıfat tamlaması. Bizim ailemiz. Kapının kolu tamlamasıyla bizim ailemiz tamlaması arasında hiçbir fark yoktur. Bu da belirtili isim tamlamasıdır. Bahar gelince köyümüz yemyeşil tarlalarla dolar diyor. Tarla sözcüğü isim. Nasıl tarlalar? Yemyeşil tarlalar. Bu da sıfatıdır ve burası bir sıfat tamlamasıdır. Gökyüzünü kapkara bulutlar kapladı derken bulut sözcüğü isim. Nasıl bulut? Kapkara. Bu da sıfattır. Yine sıfat tamlaması görevindedir. Tiyatroda sınıfımızdan kaç öğrenci görev alacak derken arkadaşlar kaç sözcüğü soru sıfatı, öğrenci sözcüğü isimdir. Bu da bir sıfat tamlamasıdır. Fabrikanın müdürüne başarılarından dolayı ödül verildi derken kapının kolu fabrikanın müdürü. Burası tamlayan, burası tamlanandır. Bu da belirtili bir isim tamlamasıdır. Hemen üstüne yazıyorum. Arabanın aküsü bitince yolda kaldık. Arabanın aküsü kapının kolu tamlamasıyla aynı tamlamadır. Dolayısıyla bu da arkadaşlar belirtili isim tamlamasıdır. Çocukken yağmurun sesi beni korkutur. Babamın yanına giderdim. Yağmurun sesi belirtili isim tamlaması. Babamın yanı yine belirtili isim tamlaması görevinde kullanılmıştır. Buradaki bütün isim ve sıfat tamlamalarını bulduk gençler. İkinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun noktalama işaretleriyle doldurunuz sorusu. Program başlamadan odadaki televizyonun karşısında yerimi almıştım. Cümle bitmiş. Boğaz sözcüğünün B'si büyük harfle başlıyor. Zaten özel isim büyük harfle başlaması da doğal ama cümle bitmiştir. Noktayı koyacağız. Boğazın masmavi sularına bakarak çayımı yudumluyor. Bir taraftan da odanın yemek yenilen bölümünde yalnız başına oturan saçları dağılmış, ak saçlı zayıf ihtiyarı seyrediyordum. Bakın arkadaşlar, burada iki tane yüklemimiz var.
Şimdi iki yüklemli tek bir cümle ama bir sözcüğünün B'si küçük görüyorsunuz. Şimdi şurada bir taraftan da odanın yemek yenilen bölümünde yalnız başına oturan, saçları dağılmış, ak saçlı, zayıf ihtiyarı seyrediyordum dediği için, yani bunlar arasına virgül koyduğu için böyle iki cümleden oluşan sıralı cümlelerde cümlelerin birinde virgül varsa artık iki cümleyi ayırmak için size virgül yetmez. Noktalı virgül koymanız gerekir. Dolayısıyla buraya noktalı virgül gelecek. Cadde tarafına bakan büyük dairenin büyük salonu. Özür dilerim, cadde tarafına bakan bir dairenin büyük salonu. Şimdi ardından gelen salon sözcüğünün sesi büyük başlamış. Yani cümle bitirilmiş aslında ama yüklemi yok. O zaman eksiltili cümle olduğu için 3 nokta getireceğiz. Salonun köşesinde 1,5 metre genişliğinde bir masa. Yine bakın sonrasındaki B harfi büyükle başlıyor. Yine cümleyi bitirmiş ama yine yüklemi yok. 3 noktayı koyacağız. Bu masa üzerindeki antika eşyalarla birden dikkat çekiyor derken özneyi yüklemden ayırmak ve anlam karışıklığını önlemek için arkadaşlar buraya virgül koyacağız. Sonuna nokta koyacağız. Bütün arkadaşları zaten pek arkadaşı da yoktu. Onu yalnız bıraktı. Arkadaşlar ara sözler ve ara cümleler ya iki kısa çizgiyle ya da iki virgülle ayrılır. Burada virgül kullanıldığına göre başına da virgül koyacağız. Şurası bir ara sözdür. Şuraya da nokta getireceğiz son olarak. Peki devam edelim. Üçüncü sorumuz, aşağıdaki cümlelerde geçen yazım yanlışlarını bulup doğrularını karşısına yazınız diyor. Bu yazınsal türler bize Avrupa'dan gelmiştir. Gençler Avrupa sözcüğü özel isimdir. Dolayısıyla Avrupa deyip dan ekini de ayıracağız. A'yı büyük, eki de ayrı yazacağız. Bu yıl meclis yeni döneme erken başlayacak demiş. Bu başlayacak değil, başlayacak şeklinde ifade edilmeli. Dev savaş gemisi Boğaz'dan bir saatte geçti. Arkadaşlar burada kasıt ya İstanbul Boğazı'dır ya Çanakkale Boğazı'dır. Ve bu tür kullanımlarda özel ismin içinde geçen kelime yine o özel ismi karşılamak için kullanılırsa aynen şöyle yazılmalıdır. Boğaz'dan şeklinde. Ama denizler arasında geçişi sağlayan su yollarına boğaz denilir deseydim o zaman büyük harfle yazmaya gerek yoktu. Dün akşamüstü bütün şehir alanda toplandı derken kuralı hatırlatıyorum hemen. Alt, üst ve üzeri sözcükleri gerçekten bir şeyin altını, üstünü ve üzerini belirtirse ayrı. Somut olarak bir şeyin altını, üstünü ve üzerini belirtmezse bitişik yazılır. O zaman biz akşamüstünü bitişik yazmak durumundayız. Çünkü bu herhangi bir şeyin üstü değil.
Büyük eserler büyük kralların yazısıdır derken kral sözcüğünde ı harfi olmayacak. Böyle yazacağız. TDK'nın son kararlarını henüz görmedim. Evet, günlük hayatta böyle kullanıma alışkınız ama doğrusu arkadaşlar küçük harflerle, özür dilerim, büyük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen ekler kısaltmanın okunuşuna göre getirilir. Yani TDK'nin dememiz gerekirdi. Otobüste bir yolcu 30 kilogramdan fazla yük taşıyamaz dememiz gerekir. Çünkü kural şudur. Küçük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen ekler kilogramdan şeklinde, yani açılımına göre getirilir. Burada büyük harflerle yapılan kısaltmalardaki kuralla küçük harflerdeki kural birbirinin tam zıttı. Tarımın en önemli yerlerinden biri de Konya Ovası'dır derken Konya Ovası özel isim olduğuna göre ovanın O'su büyük yazılacak ve dır eki de ayrılacak. Bir şey var yangın yangın sarıp sarmalayan içimizi. Şey sözcüğü daima ayrı yazılır. Yani bir şey böyle yazılmalıydı gençler. Geçiyorum diğer sorumuza. Dördüncü sorumuz gençler. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili eklerin görevlerini yazınız diyor. Sınavlarımız bu hafta okulda yapılacak. Şimdi lerlar çokluk eki. Buraya yazıyorum çokluk. Mız kimin sınavları? Bizim sınavlarımız. Buna iyelik eki diyorum. İyelik ekinin diğer adı da tamlanan ekidir. Bunu da unutmayın lütfen. Okulda derken bulunma hal eki BHE yazdım arkadaşlar. Size bu konuyla ilgili bazı sorularım var. Size derken bu yönelme hal eki EA, yönelme ya da yaklaşma hal eki diye ifade edilir. Adları budur. Bunları ezberlemelisiniz. Konuyla ilgili bazı sorularım var. Larler çokluk eki ÇE yazıyorum. Sorularım kimin soruları? Benim sorularım. Yani bu da yine iyelik eki görevinde kullanılmıştır. Diğer adı tamlanan eki. Eviniz onun evine yakın mı? Eviniz kimin evi? Sizin eviniz. Yine iyelik eki. Onun evi derken onun evi bir isim tamlamasıdır. Bu tamlayan eki, onun evi tamlayan eki, diğer adı ilgi ekidir. Evine derken bu yine arkadaşlar yönelme hal ekidir. YHE yazdım. Senin puanın onların puanlarından yüksek derken senin puanın isim tamlamasıdır. Bu yine tamlayan ekidir. Puanın derken senin puanın yani iyelik ekidir. İyelik ekinin diğer adı da tamlanan ekidir. Bir kez daha hatırlatıyorum. Onların derken lerlar çokluk ekidir. Burada ın eki onların puanları dediğine göre yine tamlayan ekidir. Puanları derken kimin puanları? Onların puanları. Bu defa bunu bütün halinde alacağız. Üçüncü çoğul şahıs iyelik eki diyeceğiz. Unutmayın, onların puanları dersek, yani bir şeyi onlar dediğimiz üçüncü çoğul şahsa ait yaparsak ları leri eki bütün halinde alınır. Bunu lütfen unutmayın. Dendan eki ise ayrılma hal eki. Diğer adı da çıkma halidir arkadaşlar. Yine hal eklerinden birisidir.
Arabasını bizim okulun önüne park etti derken arabası, kimin arabası? Onun arabası. Bu bir iyelik eki. Sonra gelen ı ise belirtme hal ekidir. İsmin i halinin adı belirtme hal ekidir gençler. Bizim okulun önü derken bizim tamlayan eki, okulun derken yine tamlayan eki, önü derken ise iyelik ekidir. Bizim okulun önü bu arada zincirleme isim tamlamasıdır. Evet, geçelim diğer sorumuza. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerin yapısını basit türemiş birleşik yani şeklinde yazınız diyor. Yaşamda zorluklarla karşılaşılır. Yaşam kelimesi yaş kökünden gelir. Yaştan yaşamak, yaşamaktan yaşam. Yani türemiş, T yazıyorum. Zordan zorluk yine türemiş arkadaşlar. Sen bu valizi tek başına yukarı çıkarabilirsin derken valiz sözcüğünün aldığı i eki yapım eki değildir. Yani basit sözcüktür. Başına derken i ve a ekleri yine bir tanesi iyelik bir tanesi yönelme hal ekidir. Yine çekim ekleri almıştır, sadece basit sözcüktür. Yukarı çıkarabilirsin. Çıkarabilmek. Arkadaşlar buraya birleşik yazıyorum. BRL ekleyerek. Çıkarabilmek yeterlik fiilidir ve birleşik fiildir. Siz evde bekleye durun birazdan çıkarız derken ev sözcüğünün aldığı bulunma hal ekidir. Hal ekleri çekim ekidir yani basit sözcük. Bekleye durmak bu sürerlik fiillerinden birisidir. Bu da kurallı bileşik fiildir arkadaşlar. Birleşik yazıyorum. Birazdan derken denden ayrılma hal eki ama bir ve az bir araya gelmiştir. Yani yine birleşik sözcüktür biraz sözcüğü. Çıkarız derken ar er geniş zaman, ız da şahıs eki yani yapım eki yok. Yine basit sözcüktür diyeceğiz. Öğrenciler anlatılanlara kulak kesildi. Kulak kesilmek anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Siz bu cümlenin ögelerini bulsanız kesilmeyi ayrı, kulağı ayrı alamazsınız. Kulak kesilmeyi bir bütün halinde yüklem olarak alacaksınız. Arkadaşım öğretmenden söz istedi derken arkadaşlar bu arkadan arkadaş sözcüğüdür. Türemiş bir kelimedir. Söz istemek yine bir bütün halinde anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Buna da birleşik sözcük yazıyorum. Aradığımız kitabı bu kütüphanede bulduk derken kitap sözcüğünün aldığı ek belirtme hal ekidir. Hal ekleri çekim eklerindendir. Dolayısıyla bu sözcük basittir. Kütüphane birleşik sözcüktür. Bulduk derken yine yapım eki yok. Yine basit sözcüktür. Bahçede pembe güller açmış derken bahçe sözcüğünün aldığı ek bulunma hal ekidir, basit sözcüktür. Güller sözcüğü çokluk eki de yine çekim ekleri arasındadır arkadaşlar. Yine basit sözcüktür. Bu olay hepimizi mutlu etti derken bu da yardımcı eylemle oluşturulmuş bir birleşik fiildir. Yani birleşik sözcüktür.
Altıncı sorumuz, aşağıdaki cümlelerde geçen edat ve bağlaçları belirleyiniz diyor. Biz altlarını çizelim arkadaşlar. E ve B yazalım altlarına da. Annem melek gibi biriydi derken gibi sözcüğü edat. Eylül ile Nisan onun için ayların en güzeliydi derken Eylül ve Nisan. Arkadaşlar ilenin yerine ve getirebiliyorsanız bağlaç, getiremiyorsanız edattır. Burada bağlaç görevindedir. İçin sözcüğü edat görevindedir. Bizimle gel ya da evde kalıp ders çalış derken ya da bağlaç görevindedir. Çocuklar sahile doğru yürüyorlar. E doğru edat görevindedir. Güneşe karşı yavaş yavaş yürüyorduk derken e karşı edat görevindedir. Tatilde kitap okurum yahut geziler yaparım derken yahut bağlaçtır. Bizi senden başka arayan olmadı derken den başka şeklinde göreceğiz, edattır. Erhan saygılı ve zeki bir öğrenciydi derken ve sözcüğü bağlaçtır. Kitabı alabilirsin yalnız geri getireceksin. Bununla ilgili kuralı hemen hatırlatayım. Yalnız ve ancak sözcükleri sadece anlamına gelirse edat ama fakat anlamına gelirse bağlaçtır. Burada kitabı alabilirsin ama geri getireceksin anlamında olduğu için bağlaç görevinde kullanılmıştır diyeceğiz. Devam edelim. Aşağıdaki cümleleri kanıtlanabilirlik yani öznellik nesnellik durumuna göre değerlendiriniz diyor. Şairin en son kitabı 200 sayfadan oluşuyor. Arkadaşlar biz kanıtlanabilen, doğruluğu ya da yanlışlığı kanıtlanabilen cümlelere nesnel cümle, doğruluğu ya da yanlışlığı kanıtlanamayan cümlelere öznel cümle diyoruz. Şairin en son kitabı 200 sayfadan oluşuyor. Oluşuyorsa da ispatlanır, oluşmuyorsa da yani nesnel bir cümledir. İstanbul Türkiye'nin en güzel şehridir. Bana göre öyle değildir diyebilir birisi özneldir. Yazar bu romanında aile bireyleri arasındaki sorunları anlatıyor. Yine romanın içeriği ispatlanabilir bir yargıdır. Yani nesneldir. Karadeniz doğal güzellikleriyle insanı büyüler. Biri çıkar ben hiç beğenmedim diyebilir. Özneldir. Eser 4 bölüm halinde sinemaya uyarlanmış. Yine kaç bölüm halinde uyarlandığı doğrusuyla yanlışıyla ispatlanabilir. Nesneldir. Sergilediğin davranış hiç doğru değildi derken arkadaşlar bu da kişisel bir düşünceyi ifade ediyor. Yani öznel cümle durumundadır. Evet, çalışmamız bu kadardı. Şimdiden sınavlarınızda başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Kolay gelsin gençler.